Merhabalar sevgili arkadaşım. Bu dersimizde canlıların temel bileşenleri ile ilgili soruları çözeceğiz birlikte. Aydın Yayınları'nın T Y T Biyoloji Soru Bankası'ndan alındı sorular. Konu eksiğin varsa mutlaka T Y T tam tekrar videolarında bölüm bölüm ayrılmış karbonhidratlar, yağlar, proteinler, inorganik bileşikler, enzimler videolarını izlemeni tavsiye ederim. Bu videoların çoğunda animasyonlu anlatımlar da söz konusu. Belki bu tarz anlatım senin daha kolay kavramanı sağlayabilir. Onları da dinlersen senin için yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi soru çözümlerine geçelim. Şimdi sevgili dostum, ilk sorumuzda bize diyor ki farklı canlı türlerinde ribozomda sentezlenen organik bileşiğin, ribozomda sentezlenen organik bileşiğimiz ne bizim? Polipeptit. Ribozomda sentezlenen organik bileşiğin çeşitliliğini belirleyen faktör aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi E seçeneğinde diyor ki ribozomun küçük ve büyük alt birimlere sahip olması. Ribozom zaten bütün canlılarda büyük ve küçük alt birimlere sahip. Bu sentezlenecek olan polipeptitin çeşitliliğine sebep olmaz. Amino ve karboksil gruplar arasında kurulan bağ çeşidi, amino ve karboksil gruplar arasında kurulan bir tek bağımız var. O bağımız da neydi? Peptit bağı. Dolayısıyla bu da çeşitliliğe sebep olmaz. Polipeptit zincirinin uzunluğunun aynı olması, aynı sayıda amino asit kullanıldığını gösterir. Burada da bir çeşitlilik ortaya çıkmaz. Ribozomlarda oluşan polizom sayısı, polizom neydi? Tek bir m R N A'nın çok sayıda ribozoma bağlanarak aynı proteinden birden fazla üretilmesiydi. Dolayısıyla üreteceğim protein aynı protein. Bu aynı proteinde çeşitliliği polizom sayısı sağlamaz. Bu da yanlış. m R N A üzerindeki kodonların sıralanışı, m R N A üzerindeki kodonların sıralanışı bize neyi gösterecektir? Amino asitlerin sıralanışı gösterecektir. Dolayısıyla bu çeşitliliği belirleyen bir faktördür. O nedenle yanıtımız Adana'dır. Aşağıda vitaminlerle ilgili verilen görev ve özelliklerinden hangisi yanlıştır demiş bize. A ve D vitaminleri öncül vitaminler halinde alınarak vücutta kullanılabilir hale dönüştürülebilir. Doğrudur. A ve D vitaminleri provitamin A ya da provitamin D halinde alınarak daha sonra deride ya da karaciğerde, böbreklerde de dönüşümleri var. Dönüştürülerek kullanılabilir hale getirilirler. Doğrudur. C vitamini bağ doku liflerinin yapısında bulunan kolajen proteinin sentezi için gereklidir. O yüzden destekler. Bu da doğru bir bilgi. B ve C vitaminleri suda çözünebildikleri için sindirilmezken A, D, E, K vitaminleri sindirilerek kana karışır demiş. Sevgili arkadaşım, B ve C vitaminleri suda çözünür. A, D, E, K vitaminleri yağda çözünür. Ama her iki grupta yer alan vitaminler de küçük moleküllü maddelerdir. İkisi de sindirilmeden kana karışırlar. Dolayısıyla yanıtımız ne olmalı? Ceyhan olmalı.
Diğer seçeneklere bakalım. B ve K vitamini insanda kalın bağırsakta mutualist yaşayan bakteriler tarafından sentezlenir. Evet. Yağda çözünen vitaminlerin fazlası karaciğerde depo edilir. Yağda çözünen vitaminler bildiğin gibi depo edilen vitaminlerdir. Evet, bu sorumuz da bize ne diyor? Tüm canlılar tarafından hücresel solunumda doğrudan kullanılan monosakkarit. Tüm canlılar tarafından hücresel solunumda doğrudan kullanılan monosakkaritimiz ne arkadaşım? Glikoz. Özelliklerinden hangilerine sahiptir diye sormuş. Glikozit bağı içerme en çok çeldirici önermelerinden bir tanesi bu. Sevgili dostum, glikoz ne? Glikoz bir monomer. Glikoz bir monomer olduğu için glikozun yapısında glikozit bağı yok. Glikozlar arasında glikozit bağı bulunur. Dolayısıyla da bu yanlıştır söyleyelim. Organik polimer yapımında kullanılabilir mi? Evet, polisakkaritlerin yapımında monomer olarak kullanılıyor. Doğrudur. C H iki O beş e, formülüne sahiptir diyor. Bakalım C altı H on iki O altı değil miydi glikozun formülü? O beş formülüne sahip mi? Değil. Hücre zarı ve hücre çeperinin yapısına katılma. Hücre zarının yapısına glikolipid ve glikoprotein olarak katılıyor. Hücre çeperinde de selülozun ve kitinin monomeri. O nedenle bu doğru bir önerme. Hangilerine doğru dedik? iki ve dörde doğru dedik. Doğru yanıtımız ne oldu? Ceyhan oldu. Bir diğer soruda balina, fok gibi deniz memelilerinin deri altında adipoz hücrelerinde depo edilen trigliserit, yağ depo edebilen hücrelerdir zaten. Molekülü hem enerji deposu hem de ısı izolatörü olarak görev yapar. Trigliserit molekülü ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Esterleşme reaksiyonuyla mı oluşurlar? Evet, hatırla. Bir gliserol üç yağ asidi ile bir araya gelir. üç yağ asidi ile bir araya geldiğinde aralarında üç tane ester bağı kurulur. Bir esterleşme reaksiyonuyla oluşurlar. Doğru. Sadece memelilerde mi gözlenir? Hayır, trigliserit tüm canlılar tarafından depo yağdır. Enerji kaynağı olarak depolanan yağ molekülüdür. üç adet gliserolün amino asite bağlanmasıyla oluşur. Hayır, biraz önce söyledik. Bir gliserolün üç yağ asidine bağlanmasıyla oluşur demiştik. Yanlış. Sentezi hücrede pH'ı arttırır diyor. Bunu konuşalım. Gliserol ve yağ asidi birleştiğinde bir trigliserit oluşurken üç molekülde ne açığa çıkardı? Su açığa çıkardı. Yağ asitlerini ne yapıyorum ben? Ortamdan uzaklaştırıp trigliserit yapısına katıyorum. Dolayısıyla da ortamın asitliği azalıyor. Yani ortamın pH'i ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Dolayısıyla doğru yanıtımız ne oldu? bir ve dört yani Ceyhan oldu. Evet, bu sorumuzda bize diyor ki aşağıdaki grafik hücrede gerçekleşen bir dehidrasyon olayını göstermektedir. Grafikteki bilgilere dayanarak Verilen değişim insanlarda aşağıdaki maddenin hangisinin üretilmesini sağlamaz? Bakalım. Amino asit azalmış, yani polipeptit sentezlenmiş aslında. Sentezlenen şey o. İnsanlarda hangilerinin üretilmesini sağlamaz? Yani aslında hangileri polipeptit yapılı değildir diye soruyor bize. Hücre zarında bulunan glikoprotein sentezinde glikoprotein üretilmesini sağlar. Al yuvar üretiminde hemoglobin proteini var, üretilmesini sağlar. Solunum enzimleri sentezinde enzimler protein yapılıdır, sağlar. Protein yapılı hormonların üretilmesini sağlar. Hücre zarında bulunan fosfolipid yağ molekülüdür. Bunun üretilmesini sağlamaz. O nedenle yanıtımız ne oldu? Edirne oldu. Devam edelim. Suda ve yağda çözünen vitaminlerin özelliklerinden hangileri ortak değildir diye sormuş bize. Depolanabilme kime özgüydü? Yağda çözünen moleküllere özgüydü. Düzenleyici olma hem suda çözünenlere hem de yağda çözünenlere ortak bir özellik. Organik yapılımı, evet, her ikisi de suda ve yağda çözünenler organik yapılı. Her ikisi de sindirilemez küçük moleküllü maddeler, doğrudan hücre zarından geçebilenlerdir. Ortak olmayanı sorduğu için bize depolanabilmeleri ortak değildir. Bu sorumuzda aşağıda bazı organik moleküller verilmiştir. Bu moleküllerden hangilerinin yapısı tüm canlılarda aynıdır? Proteinin yapısı tüm canlılarda aynı mıdır sevgili dostum? Bir kere şifreyi kim verir? D N A verir. D N A farklı olduğuna göre bütün canlılarda protein yapısı aynıdır diyemem. Glikoz bütün canlılarda C altı H on iki O altı yapısındadır. Dolayısıyla glikoz bütün canlılarda aynı yapıya sahiptir. Metiyonin amino asiti. Amino asit zaten belirli bir temel yapıya sahip. Metiyonin amino asidi de radikal kısmı farklı olan bir amino asit. Ama metiyonin amino asiti olarak bütün canlılarda aynı mı? Aynı. Gliserol bütün canlılarda aynı mı? üç karbonlu bir alkoldür gliserol de. O da bütün canlılarda aynıdır. Bir tek protein tüm canlılarda aynı olmaz. Dolayısıyla ne oldu yanıtımız? Denizli oldu. Bu soruda bize ne diyor? Ee, selüloz yapı maddesi olarak kullanan çok hücreli bir canlı ile ilgili. Selülozu yapı maddesi olarak kimler kullanabilirdi sevgili arkadaşım? Yalnızca bitkiler kullanabilirdi. Çok hücreli bir canlı ile ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Kloroplastlarında fotosentez yapabilir mi bitkiler? Evet, yapabilir. Büyümek için bütün canlılar glikozu kullanırlar mı? Kullanırlar. Hücre yenilenmesi için protein üretirler mi? Üretirler. Anabolizması katabolizmasından fazla olabilir mi? Yani yapım yıkımdan fazla olabilir mi? Olabilir. Özellikle genç bir hücre ise, genç bir canlıysa.
Glikozu bitince glikojeni harcar diyor. Sevgili dostum, glikojen kimlerde sentezlenirdi? Mantarlarda, bakterilerde ve hayvanlarda. Bitkilerde glikojen yerine ne sentezleniyordu? Nişasta sentezleniyordu. Dolayısıyla bitkiler yedek enerji kaynağı olarak nişastayı depoladıkları için glikozları bitince nişastalarını harcarlar. O yüzden Denizli yanlıştır. Besinlerimizle aldığımız nişastanın hücrelerimizde kullanılabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin öncelikle gerçekleşmesi gerekir? Şimdi besinlerimizle biz nişastayı aldık. Öncelikle bu nişastanın sindirilerek neye dönüştürülmesi gerekir? Glikoza dönüştürülmesi gerekir. Ancak glikoza dönüştürüldükten sonra hücrelerimiz bunu enerji kaynağı olarak kullanabilirler. O nedenle nişasta öncelikle bir hidrolize uğratılabilmeli. Hidrolize uğratıldıktan sonra kana geçmeli. Kana geçtikten sonra hücreye girip enerjisi açığa çıkartılmalı. Fazlası varsa glikojene dönüştürülür. Daha da fazlası varsa yağa dönüştürülür gibi bir sıralama izleyebiliriz. O nedenle yanıtımız ne? Denizli. Bu sorumuzda ne diyor? Toprakta bulunan ölü bir hayvanın bazı organik maddelerinin yapısında işaretli azota rastlanıyor. Bir süre sonra işaretli azotun aşağıdaki yapıların hangisinde bulunması beklenmez? Kemosentetik bakterilerin faaliyeti sonucu oluşan nitratta. Nitrat neydi? N O üç. Yapısında azot var mı? Var. İşaretli azota rastlanır mı? Rastlanır. Çürükçül canlıların faaliyeti sonucu oluşan amonyak. Amonyak ne? N H üç. Amonyağı ne zaman oluşturuyoruz biz? Amino asitlerden amino grubunu deaminasyon reaksiyonuyla uzaklaştırdığımızda açığa çıkıyor. O işaretli azota rastlanır mı? Rastlanır. Otçul bir hayvanın hücre zarındaki glikoproteinlerin yapısında, protein yapısında diyor. Bu yapıya rastlanır mı? Rastlanır. Yeşil bitkilerin fotosentezle ürettiği monosakkaritlerin yapısında, monosakkaritlerin yapısında bir kere azot yok. Monosakkaritlerin yapısında azot olmayacağı için burada da azota rastlanmam mümkün değil sevgili dostum. Yeşil bitkinin sentezlediği organik bazların yapısında, organik bazların gerçek adı nedir? Azotlu organik bazlardır. Bu yapıda da rastlayabilirim. Yanıtımız Denizli'ydi zaten. Otçul bir hayvanın hücrelerinde organik besinlerden kaç tanesi enerji kaynağı olarak kullanılabilir? Otçul bir hayvanın hücrelerinde kullanılabilmesi için otçul bir hayvanın hücresinde de o molekülün ne yapılması gerekir? Üretilmesi gerekir. Şimdi şuradan başlayalım. Vitamin zaten enerji vermez, kullanılmaz vitaminler. Ee, selüloz otçul bir hayvanın hücresinde sentezlenmez, o nedenle olmaz.
Maltoz yine otçul bir hayvanın hücresinde sentezlenmez. Bu nedenle olmaz. Otçul bir hayvanın hücresinde glikojen sentezlenir. Bunu glikoza dönüştürüp enerji kaynağı olarak kullanabilir. Amino asitlerdeki deaminasyon reaksiyonuyla amino grubunu uzaklaştırdıktan sonra amino asit de hayvan hücrelerinde enerji kaynağı olarak kullanılabilir. Dolayısıyla yanıtımız ne olur? İki tanesi olur. Soruda bize diyor ki organik yapıda olan moleküllerden hangilerinin yıkımı sonucunda tek çeşit yapı taşı oluşur? Şimdi bakalım nötral yağ. Nötral yağ neydi? Bir e, gliserol molekülü artı üç yağ asidinden oluşan bir e, moleküldü. Trigliseritlerin oluşumu artı üç tane de su açığa çıkıyordu. Şimdi baktığımızda yapısında bir kere en az iki, en fazla dört çeşit monomer bulunur. O yüzden tek çeşit yapı taşı oluşturmaz. Laktoz neydi? Laktoz, glikoz artı galaktozdu. Yani iki çeşit yapı taşı var. Dolayısıyla bu da olmaz. Proteinde yirmi çeşit amino asit bulunur, bulunabilir. Dolayısıyla tek çeşit yapı taşı oluşmaz. Selülozda ne vardı? Selülozda sadece glikoz vardı. Dolayısıyla tek çeşit yapı taşı oluşturan hangisi olur? Ceyhan olur. Bu sorumuzda enzimlerle ilgili. Hadi bakalım birlikte. Tepkimelerde görev alan bileşik enzim yapısı şematize edilmiştir. Tabloda X ve Y ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bakalım önce ne olduğunu. D N A'dan, R N A'dan amino asit ve ribozomlar aracılığıyla bir apoenzim sentezlenmiş. X protein yapılı bir bileşiktir. Y kısmı yardımcı kısım, ikisi birleştirilmiş bileşik enzim oluşturulmuş. Bileşik enzime ne diyorduk biz? Halo enzim diyorduk. X bileşiği enzimin protein kısmı mıdır? Evet. Y enzim için gerekli olan organik bir maddedir. Yardımcı kısım organik de inorganik de olabilir. O yüzden kesinlikle organiktir diyemem. Y girdiği tepkimelerde değişikliğe uğramadan çıkabilen bir maddedir. Y hep aynı apoenzimi aktifleştirir. Hayır, bu kesinlikle doğru değildir. Y girdiği tepkimelerden değişikliğe uğramadan çıkabilen bir madde midir? Tepkimelerden değişikliğe uğramadan çıkabilir. Neye doğru dedik? Biz bir ve üçe doğru dedik. O zaman doğru yanıtımız ne oldu? Denizli oldu. Takım halinde çalışan enzimler şematize edilmiştir diyor bize. Şemadaki bilgilere göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Enzim bir, enzim iki, enzim üç protein sindiriminde görevli enzimler olabilir. Takımlar halinde çalıştıkları için olabilir, çıkarılabilir. Bir enzimin ürünü diğer enzimin sübstratı olabilir mi? Evet, burada işte K'nın ürünü L, L de aynı zamanda şu enzim ikinin sübstratını oluşturuyor.
Enzimler yapılarında vitamin veya mineral bulundurabildiklerinden yardımcı kısım olarak evet, sentezleri genler tarafından kontrol edilir. Sevgili dostum, enzimler yapılarında vitamin veya mineral bulundurabilirler. Sentezleri genler tarafından kontrol edilmesinin nedeni enzimlerin yapısında vitamin ya da mineral bulunması değildir ki. Sentezlerinin genler tarafından gerçekleştirilmesinin nedeni onların protein yapılı olmalarıdır. Her enzimin sübstratının farklı olması enzime spesifiklik kazandırır. Doğrudur. Bazı reaksiyonlarda son ürünlerin aşırı birikimi reaksiyonu durdurabilir. Burada son ürün inhibisyonunu göstermiş. O nedenle kabul edilebilir. Dolayısıyla yanıtımız ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Sorumuzda ne diyor? Canlılarda verilen moleküllerden hangilerinin sentezi ile ilgili enzimler aynı hücrede sentezlenemez? Aynı hücrede sentezlenemeyecek iki molekül arıyoruz sevgili dostum. Şimdi bakalım bir ile beş için bakalım. bir A T P sentezi, beş glikojen sentezi. Her ikisi de aynı canlıda gerçekleşir mi? Gerçekleşir. iki ve üçe bakalım. iki D N A sentezi, üç protein sentezi aynı hücrede aynı canlı tarafından gerçekleştirilir mi? Evet, gerçekleştirilir. Ceyhan'a bakalım. iki ile beş D N A sentezi yapan bir canlı glikojen sentezi de yapabilir mi? Evet, yapabilir. Bu da gerçekleşebilir. bir ve dört diyor. A T P sentezi yapan bir canlı maltoz sentezleyebilir mi? Evet, bitkilerde bu da gerçekleşir. Maltoz sentezleyen bir hücre glikojen sentezler mi? Hayır, maltoz sentezlesi kimlerde gerçekleşirdi? Bitkilerde gerçekleşir. Glikojen sentezi de bakteri, mantar ve hayvanlarda gerçekleşir. Dolayısıyla aynı hücrede sentezi mümkün değildir bunların. O nedenle yanıtımız Edirne olur. Sorumuzda ne diyor? Canlı organizmalarda olaylarından hangileri kesinlikle hücre içinde gerçekleşir? Hücre içinde gerçekleşen olaylar A T P ürettiğimiz ya da A T P tükettiğimiz olaylardı. Yani hücrenin canlı olduğu durumlarda gerçekleşen reaksiyonlar kesinlikle hücre içinde gerçekleşirdi. Yapım reaksiyonları, fotosentez ve kemosentez, dehidrasyon reaksiyonları mutlaka A T P içinde gerçekleşir. Solunum A T P üretimi gerçekleştiği için mutlaka hücre içinde gerçekleşir. Bunları lütfen unutma. Şimdi devam edelim bakalım sorumuza. Enzim sentezi. Enzim sentezi demek ne demek? Aslında bir polipeptit sentezi demek. Polipeptit ribozomlarda dehidrasyon reaksiyonları ile gerçekleşir. Dolayısıyla polipeptit sentezi kesinlikle hücre içerisinde gerçekleşir. Enzim ve sübstrat etkileşmesi. Eğer reaksiyon hücre içinde gerçekleşmesi gereken bir reaksiyonsa hücre içinde gerçekleşebilir. Ama bir hidroliz reaksiyonuysa enzim ve sübstrat etkileşmesi hücre dışında da gerçekleşebilir. Dolayısıyla kesinlikle hücre içidir diyemem. Dolayısıyla da enzimin aktiflik gösterdiği yer hücre içi de olabilir, hücre dışı da olabilir. Bu yüzden bunu da söyleyemem ama yalnız bir kesinlikle ve kesinlikle hücre içinde gerçekleşir.
Bu sorumuzda bize aşağıdakilerden hangisi A T P molekülü için yanlıştır diyor. Bakalım. Yapısında iki tane yüksek enerjili fosfat bağı vardır. Bakalım A T P neydi? A T P adenin, beş karbonlu riboz şekeri ve ona bağlı bir fosfat ve iki tane yüksek enerjili fosfat bağı taşıyan yapıdan oluşuyordu. O zaman birinci önermemiz doğru. Hücre zarından geçemez. Evet, büyük bir moleküldür. O nedenle yapımı hücre içinde, yıkımı da hücre içinde gerçekleşir. O nedenle de bütün hücreler kendi A T P'lerini kendisi üretmek durumundadırlar. Yapımına fosforilasyon, evet her seferinde bir fosfat ekleyerek üretildiği için yapımına fosforilasyon, yıkımına da fosfatın yapıdan uzaklaştırılması anlamında defosforilasyon denir. Doğrudur. Nükleoprotein yapıdadır diyor. Şimdi nükleoprotein yapıda olmak demek ne demektir? Bir nükleik asitten artı proteinden oluşuyor olmak demektir. Bizim nükleoprotein yapıda olarak söylediğimiz moleküllerimiz R R N A ve proteinden oluşan ribozom, D N A veya R N A'yı kalıtım materyali olarak taşıyan virüsler, kromozom, D N A artı histon proteinlerinden oluşan kromozom bizim nükleoprotein yapılı elemanlarımızdır. Nükleotit yapılı mıdır? Evet, nükleotit yapılıdır. Şuradan bakıldığında bir adenin ribonükleotitidir A T P. Onun üstüne iki tane daha fosfat eklenerek adenozin trifosfat haline dönüşmüştür. O nedenle Denizli yanlıştır. Aktif taşıma, endositoz ve egzositoz olaylarında A T P kullanılır. Doğru bir bilgidir. Yandaki soruda ne diyor? Ortamlarda yeterli miktarda enzim ve sübstrat olmasına rağmen reaksiyon hızının normalden yavaş olmasına hangilerinin az olması neden olmuş olabilir? Normalden yavaş olması diğer etkileyici faktörler. Şimdi inhibitör maddenin az olması reaksiyonun yavaş olması neden olmaz. İnhibitör maddenin az olması zaten reaksiyonun durmasına sebep olur. Az olması buna sebep olmaz. Sübstrat yüzeyinin az olması buna sebep olabilir. Sıcaklığın az olması enzimlerin faaliyetlerini yavaşlatır, bu olabilir. Suyun az olması yine enzimlerin faaliyetini yavaşlattığı için olabilir. O nedenle yanıtımız nedir? Edirne'dir. Bu sorumuzda enzimlerle ilgili aşağıdaki grafik farklı enerji seviyelerinde gerçekleşen biyokimyasal bir reaksiyona aittir diyor. Eşit miktarda sübstratın bulunduğu bu ortamda verilenlerden hangisi yanlıştır? Önce grafiğe bakalım seninle beraber. Bir sübstratımız girmiş, büyük bir molekül küçük bir moleküle dönüşmüş. Büyük olasılıkla bu nasıl bir reaksiyondur? Bir hidroliz reaksiyonudur.
Y ile şematize edilen durumda enzim kullanımı sonucu tepkime tamamlandığında daha fazla ürün oluşumu gerçekleşir. Sevgili arkadaşım, Y ile enzimli denetim gerçekleştiğinde enzimler reaksiyonların aktivasyon enerjisini düşürerek reaksiyonların hızlanmasını sağlarlar. Ancak aynı miktarda molekül sübstrat olarak kullanılıyorsa aynı miktarda da ne oluşması gerekir? Ürün oluşması gerekir. O nedenle bu yanlıştır. Böyle bir reaksiyon bitki hücrelerinde gerçekleşmesi durumunda tepkimeye giren maddeler glikoz ve fruktoz olabilir diyor. Böyle bir reaksiyon bitki hücrelerinde gerçekleşiyorsa reaksiyon hidroliz reaksiyonu olduğuna göre sükrozun glikoz artı fruktoza ayrılması gerekir. O nedenle bu ifade de yanlıştır. X ile şematize edilen durumda enzim kullanılmamıştır. Evet, X yukarıda kalan tepkime enzim kullanılmamıştır bu reaksiyonda, bunu söyleyebilirim. Hangisi yanlıştır diyor bana. bir ve iki yanlıştır. Yanıtımız Ceyhan olur. Bir diğer soruda karaciğerde bulunan katalaz enzimi zehirli bir metabolik ürün olan hidrojen peroksiti su ve oksijene parçalar. Güzel. Aşağıdaki şekilde hazırlanan X, Y ve Z düzeneklerinde yirmi mililitre hidrojen peroksit çözeltisi konuluyor. Hidrojen peroksit burada ne durumunda? Sübstrat durumunda. Düzenekler eşit koşullarda bekletiliyor. Düzeneklerden gaz çıkış hızı Y, X, Z şeklinde gerçekleşiyor. Y birinci, X ikinci, Z de üçüncü şekilde gerçekleşiyor diyor bana. Deney sonuçlarına bakılarak ifadelerden hangisi söylenebilir? Şimdi Z'de haşlanmış karaciğer bulunuyor. Z'de haşlanmış karaciğer olduğu için karaciğerde bulunan katalaz enziminin yapısı bozulmuştur ve reaksiyon gerçekleşmemiştir. O nedenle üçüncü sırada yer almaktadır. Y ve X karşılaştırıldığında da Y'de kıyılmış karaciğer var. Kıyılmış karaciğerden daha fazla katalaz enzimi çıktığı için Y'de reaksiyon X'e göre daha hızlı gerçekleşmiştir. Aktif enzim miktarı tepkimenin hızını etkiler. Doğru bir ifadedir. Y ve X'e bakarak bunu söyleyebiliriz. Sübstrat yüzeyi artarsa enzim etkinliği artar. Şimdi bizim buradaki sübstratımız neydi? Hidrojen peroksitti. Sübstrat yüzeyinin konuyla ilgisi yok. Eğer biz karaciğerleri kıyıp daha sonra karaciğeri ya da proteinleri hidroliz eden bir enzim verseydik, kıyılmış karaciğerde reaksiyon daha hızlı gerçekleşirdi ve bunun nedeni sübstrat yüzeyi olabilirdi. Ama burada zaten katalaz enziminin etki ettiği sübstrat karaciğer değil, hidrojen peroksit. O nedenle sübstrat yüzeyi artarsa enzim etkinliği artar diyemeyiz.
Yüksek sıcaklık enzimlerin etkinliğini önler mi? Evet, üç nolu reaksiyona baktığımızda bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla yanıtımız ne olur? Denizli olur. İnsanda gerçekleşen dönüşüm olaylarının hangilerinde kullanılan enzimler hem hücre içi hem de hücre dışında görev yapabilir? İnsanın altını da çizmiş bize soruda. Şimdi bir kere hem hücre içi hem hücre dışında görev yapan enzimlerimiz nelerdir bizim? Hidroliz enzimlerimizdir. Aynı zamanda neye dikkat etmem gerekiyor? Bu hidrolizin insanda hücre içerisinde de gerçekleşebiliyor olmasına dikkat etmem gerekiyor. Bir nolu reaksiyon amino asitlerin oksijenle yıkımı reaksiyonu, yani bir solunum reaksiyonu. Dolayısıyla solunum reaksiyonları insanda hücre içinde gerçekleşir ama A T P üretimi gerçekleştiği için hücre dışında gerçekleşmez. Biri eledik. Glikojen suyla glikoza dönüşmüş. Bu nedir? Bu bir hidroliz reaksiyonudur. Hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebilir. Çünkü glikojen insanda hücre içinde de üretilebilen bir moleküldür. Yağ asitleri ve gliserol birleşmiş, yağ oluşmuş. Bu bir nedir? Bu bir yapım reaksiyonudur. Bir dehidrasyon reaksiyonudur. Bu A T P gerektiren bir reaksiyondur. İnsanda hücre içinde gerçekleşir ama hücre dışında gerçekleşmez. O nedenle bunu da eledik. Maltoz suyla tepkimeye girmiş ve glikoz oluşmuş. Bu bir ne reaksiyonudur? Bu bir hidroliz reaksiyonudur. Normal şartlar altında eğer insanda demeseydi maltoz hem hücre içinde hem hücre dışında reaksiyona uğrayabilir derdim. Mesela bir bitki için. Ama insanda dediği için maltoz insanda hücre içinde üretilemez. Hücre içinde üretilemediği için hücre içinde de hidroliz olamaz. Bu nedenle dördüncü önermeyi de söyleyemem. Dolayısıyla insanda hem hücre içinde hem hücre dışında gerçekleşen tek reaksiyon iki nolu reaksiyondur. Bu sorumuzda da bize diyor ki prokaryot ve ökaryot hücrelerde gerçekleşen olayların kaç tanesinde A T P harcanır? A T P harcadığımız reaksiyonlarımız neydi? Yapım reaksiyonlarıydı ve sadece solunum reaksiyonuydu, yıkım reaksiyonu olarak da. Yapım reaksiyonlarımız neydi? Yapım reaksiyonlarımız ya fotosentez ya kemosentez reaksiyonları ya da dehidrasyon reaksiyonlarıydı. Şimdi bakalım, karbondioksitin hücre dışına verilmesi yalnız ve yalnız difüzyonla gerçekleşen bir reaksiyondur. Bu reaksiyonda A T P harcanmaz. D N A'nın eşlenmesi, D N A'nın eşlenmesi bir dehidrasyon reaksiyonudur. Dehidrasyon reaksiyonlarında A T P harcanır. Önerme doğrudur. Amino asitlerden enzim sentezi. Enzimler protein yapılı bileşiklerdir. Protein sentezi dehidrasyon reaksiyonudur. A T P harcanır. Doğrudur.
Bir iyonun hücre dışındaki derişiminin hücre içindeki derişiminden fazla tutulması. Normal şartlarda difüzyonla dengenin gerçekleşmesi gerekiyor ve ne diyor bize? Dışarıdaki derişiminin fazla tutulması sağlanıyor. Yani hücre almamak için ne yapıyor? A T P harcıyor. O nedenle bu da doğrudur. A T P harcanır. Yağların yağ asidi ve gliserole parçalanması hidroliz reaksiyonudur. Hidroliz reaksiyonlarının hiçbirinde A T P harcanmaz. O zaman kaç tanesinde A T P harcandı? üç tanesinde A T P harcandı. Evet sevgili dostum, böylece canlıların temel bileşenleri ile ilgili soru çözümlerini tamamlamış olduk. Senden ricam kanalını dostlarınla da paylaşman. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.